Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel rengarenk bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini dört yüz otuz dört numara altın başak ipimle yapacağım. Ee, modelimizin çiçeklerinde burada seksen numara yazmamla aynı renkte olan, e, bir ipim var. Onunla yedi yüz altmış numara bir mor kullanacağım. Ve şöyle de bir pembem var. Pembemin renk numarası yok arkadaşlar. E, bunlarla yapacağım. Çok harika, tek renk yazmalarınızı hareketlendirebilecek bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modeli. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Evet, şimdi hemen ilmeğimi oluşturarak modelimin yapımına geçiyorum. Şu şekilde burada ikişer zincirlik yaptığım tığlamamın altından giriyorum. Şu şekilde ikişer zincir çekmiştim ben. Herhangi bir tanesinden giriyorum. İki zincir çektim. Baş almadan yandakine giriyorum. İki zincir çektim. Baş almadan yandakine giriyorum. İki zincirimi çektim. Hemen yandaki tığlamanın altından baş almadan giriyorum. Bu şekilde birkaç tane yapalım arkadaşlar başlangıçta. İki zincirimi çektim, yandakine girdim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. bir, iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamamın altından giriyorum. Şöyle şu kadar bir yuva oluşturuyorum. Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafını tekrar çevirdim. Bir kez baş aldım. Yaptığım bu yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Yine girdim. Önce bir kez, sonra iki, iki kez çıktım. Şimdi iki kez baş alıyorum. Aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine iki kez baş alıyorum. Batıyorum aynı yuvaya. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak şu şekilde bir dal oluşturuyorum. Yaprak oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığımız son trabzanın altından dolanarak kirpiğimi buraya sabitliyorum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum.
iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. altıncı sık iğnemi büyük yuvamdan giriyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar baş almadan yuvanın aynı yuvadan giriyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım aynı yuvaya. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. Önce bir, sonra iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi iki kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak bu tarafta da yine aynı buradaki gibi bir yaprak oluşturuyoruz. beş tane zincirimi çektim. Bu yaptığım son trabzanın yanından girdim. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş sık iğnemi yaptım. altıncı sık iğnemizi büyük yuvamdan giriyorum. Bu şekilde. Tekrar burada bir sık iğne ile de alttaki tığlamanın altından giriyorum. Alt sırada yaptığım. İki tane zincir çekip baş almadan yandaki tığlamaya girdim. İki zincir çekiyorum. Baş almadan yandaki tığlamaya girdim. İki zincir çektim. Baş almadan yandaki tığlamaya girdim. İki zincir çektim. Baş almadan yandaki tığlamaya girdim. Bu şekilde dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, bu iki arayı on tane yapmayı düşünüyorum. Sizler daha az ya da daha fazla da yapabilirsiniz ama sekizden az da olursa model çok yakın olur birbirine. Ona da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane burada bu şekilde ara yapıyorum. Ee, iki tane de modelimizin altına gelecek şekilde yapıyorum. Yani toplamda on iki tane yapıyorum. iki tanesini altında bırakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. iki tığlama atlıyorum. Üçüncü tığlamanın altından giriyorum.
Bir zincir çektim. Modelimin ön tarafına çevirdim. Aynı şekilde yapraklarımı tekrar aynı sayılarla yapıyorum arkadaşlar. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Tekrar bir kez baş alacağım. Bu şekilde devam ettireceğim. Ben çok tekrar etmek istemiyorum. Ee, şu şekilde çimenimiz olacak arkadaşlar. Hemen hızlıca ben buraya bir tane daha çimen yapayım. Ee, üstünün modeline geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben çimenimi birazcık çoğalttım. Şimdi sizlerle ortasındaki modelini yapmaya geçelim. Şu şekilde. Bu arada beş zincirlik yaptığım yuvaya giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi burada minik minik ilmek toplayacağım. Tutuyorum. Yuvamdan girdim. iki, yuvamdan girdim. üç, yuvamdan girdim. dört, yuvamdan girdim. beş ve altı tane bu şekilde ilmek topluyorum. Şimdi bunları aynı tunus işi gibi iki iki alıyorum. iki, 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 iki şeklinde aldım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Burada ilk ikimin arasından girerek kirpiğimi oluşturdum. Şimdi yine tutuyorum ilmeğimi. İkinci araya giriyorum. Üçüncü araya giriyorum. Dördüncü araya giriyorum. Beşinci araya giriyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar bunları da iki iki alarak yine çıkıyorum. Şu şekilde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlk aramdan girdim. Kirpiğimi buraya sabitledim. Şimdi yine ilmek tutuyorum. Tutuyorum ilmeğimi. İkinci aramdan girdim. Üçüncü aramdan giriyorum. Ve dördüncü aramdan giriyorum. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim.
İlk aramdan yine bunu buraya sabitliyorum. Tekrar tutuyorum. İkinci aramdan girdim. Üçüncü aramdan girdim. Bunu da yine iki iki alarak çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlk aramdan girdim. Tutuyorum. Son. Şimdi bu ikisini de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığımız tepeye iki tane kirpik yapıyorum bu şekilde. beş tane zincir çektim. Aynı yere tekrar giriyorum. İkinci kirpiğimi yapıyorum. Buradan tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bir alttaki araya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı araya girdim. Kirpiğimi yaptım. Bir zincir çektim. Bir alttaki araya giriyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Battım. Bir tane zincir çektim. Bir ara, bir öndeki araya girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burayı da kapattım. Bir zincir çektim. En alttaki araya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane de buraya zincir çektim. Aynı araya girdim ve kapattım. Son bir sık iğne ile büyük yuvamdan giriyorum. Bir tane de zincir çektim. Buradan ipimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Çok şık, çok güzel bir model oldu. Üzüm salkımı gibi de durdu aynı. Şimdi diğer renk iplerimle buradaki modelimi de tamamlayacağım ben. Bu tarz bir modelde ilmeklerinizi uzun alırsanız arkadaşlar modeliniz biraz daha uzun olur şuradaki ilmekleri. Ama biraz daha kısa alırsanız bu bunun ara boyu biraz daha kısa olur. Ben bir tık uzun aldım arkadaşlar. Bu şekilde uzun oldu benimki. Çok da harika, çok da cici bir model oldu. Hemen hızlıca burayı da tamamlayıp dönüyorum ben. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben modelimi tamamladım. Çok harika. Renkleri de birbirine çok güzel uyum sağladı modelimiz. Yazmamıza Ve birbirine çok e, güzel uyum sağladı. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz modellerimden. Ee, kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomu e, beğenerek ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.